Okey. Bismillah. Allah. 47 kupa aldım. Hadi kumbaraya bakalım ya, aynen. İnşallah oyun kasmaz. Ben alayım. Nani güzel ya. Nani. Çallar maç boyu uzar. Hadi yapma. Aleykümselam Sniper Colt, hoş geldin. Ay, hayır. Açma şunu ya. Arayacağım vakiti senin. Lan bir şey de vuramadım yemin ediyorum. Allah öleceğim. Oldum mu oldu mu? İyiyim reis, sen nasılsın? Bayağıdır yayın açamıyorum ya. Sınavdan dolayı. İyi ki bitti şu sınavlar ve şu anda. Allah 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 Allah. Ben ağzından. Siyah. Lan yayına girerim öyle açarsın. Ben senin yerinde olsam ölürüm tik aynen. Hayır, hayır, Allah hayır. Oğlum. Kaç. Ulti var adamın. Abi Allah Allah Allah. Oh. Açma şunu. Ya. Ulan yayında mı aranır şimdi ya? Aa. Lan oğlum abi orada nasıl öldüm ben? Bu bak onu bir alama var ya. İşinin ne kadar olduğunu sordum. Bu ona bir öl. Sana başarısızlık madalyasını bir takarım. Hah. İyi var.
Al işte Süper Ender. Bir dakika chat. Annem çağırıyor. Geldim. Aleykümselam da şu an yayını kapatma mecburiyetindeyim. Annem telefonu kapadı da kapıyı açıp gizli gizli. Chat aleykümselam da şu an kapatıyorum abi. Yeni açtın yayını niye kapatıyorsun diye olabilirsiniz. Haklısınız. Annem kapıyı açtı, kapa diyor yayını. Bir yere gideceğiz diyor. İşte buna sinir oluyorum. Neyse. Allah'a emanet.